Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir solo ranked maçıyla karşınızdayım. Bu sefer ne oynayacağım bilmiyorum.
Bruno.
Hmm, Hayabusa almak istiyorum aslında da Khufra var.
Please pick a hero.
Lolita var. Hmm, Lancelot var. Alınabilir mi? Evet, alınabilir aslında. Ee, Nata ban yedi. Suikastçı almak istiyorum üzerine. Chou falan almak istemiyorum ama Hayabusa oynayayım ya. Ne diyorsunuz? Bir Hayabusa'mız yok mu ya? Bence var var. Hadi bakayım.
Hayabusa.
Hadi bakayım. Buna infaz alayım ya. Bazen infaz oynuyorum. Bazen çarp oynuyorum. Hepsi işe yarıyor ve aktif bir şekilde devam ediyor. Bakalım Hayabusa ile neler yapıyoruz. Let's go. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bütün açıklamalarımıza yine geçelim mi? Videoyu beğenin, kanala abone olun. Sol altta Instagram adresi var. Yayınları kaçırmamak için mutlaka Instagram adresini takip edin ve yayınlara gelin. Yayınlarda da eğleniyoruz yani. Yayınları kaçırmayın. Beni seven insanları orada da görmek mutlu ediyor. E zaten evdeyiz. Zaten dışarı çıkamıyoruz. Ay. Bu akşam yine yirmi bir otuzda başlayacak yayın. Yani anında saatini bile söylemiş olayım. Bakın yani tabii bir aksilik bir şey çıkmazsa. Bir aksilik derken ölmezse kaçıyoruz yani. Hayırlısı diyelim. Let's, let's, let's go. Sensizlik öyle zor öyle zalim ki.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şarkı da söyledim. Dolaç alsam mı almasam mı? Bu oyunu almayacağım.
All troops deployed.
Ee, bu oyun orman eşyasıyla başlayacağım. Neden? Çünkü onlar sanki böyle buff falan basacakmış gibi geliyor falan filan. Oralara gelip hem X P alayım hem de gold alabileyim. Midi roamlarsam da oradan da alayım. Böyle gezen bir Hayabusa'yla geze geze bir şeyler yaparız. Hadi bakayım. Ee, güzel güzel güzel. Hadi bakayım. Hayabusa diyeceğiz ortalığı. Ya Hayabusa oynamayı seviyorum ya. Ama bugün gene günün ilk oyunu. Günün ilk oyunundan Hayabusa falan oynamayı aslında bir nevi sevmiyorum. Bazen çünkü insanın ilk oyunlarında böyle refleksleri sanki kafası bile tam çalışmamış gibi hissediyor.
Initiate retreat.
Bende de oluyor. Yani bende oluyor, sizde de oluyor mu bilmiyorum onu da. Bizimkiler orayı basmış. Hmm, kesiyorlar mı? Orada bir kill var sanki.
First blood.
Oh.
An ally has been slain.
Ölmedi lan. İnfazla. White. T P şifa basmış herhalde.
An ally has been slain.
Şöyle. Aa, slow atamadım.
You have slain an enemy.
Yine de bir kill. Abi gelme gelme, böcek gelme. Böcekçi. Şuradan yine X P alıp sanki Khufra böyle üstüme atlayacak ve ölecekmiş gibi. Bam bam çıktı çıktı bam bam. Ya oraya kadar geldim ve killimi almadan geri gitseydim üzücü olurdu. Ben ilk başta infaz vurur dedim de ya ilk leveller ya infaz o kadar çok vurmadığı aklıma gelmiyor yani. Nana ölmüyor. Kaçıyor kaçıyor. Bence ben bu orman eşya, orman itemi, orman şeyini değil. Wave'e gideyim. Wave'de çok minyon var. <laughs> Yani o, o beni dört yapmazdı ama burası bir anda vazgeçip oraya gittim. Güzel güzel. Midi ee, bir tur daha roamlarız. Midi rahatlatmam lazım. Aslında çarpım olsa karşı red'i de çok rahat çalardım ama Khufra var ya, normalde Lolita'nın burada olması gerekirken Khufra üstte. O üzücü. Hemen çıktı çıktı bam bam. Güzel, burada kalabalıklar. Ee, Bruno da gelecek. Ben yukarı doğru gideyim. Bruno kendi buff'ına gidecek şimdi.
Turtle resurrecting soon.
Buff çalmayı deneyebilir miyim? Denemeli miyim? Khufra gitmeyecekse kesinlikle denerim. Bakalım Khufra'ya. Khufra orada. Khufra gidiyor mu gitmiyor mu? Khufra gitmeyecek bence. Bruno tek başına gidecek gibi. Yok, Khufra da gelmiş. Ben oraya gidiyorum.
You have slain an enemy.
Yani bir kill de olsa gittim. Bunu aldım ya. O biraz sıkıntılı. Slowladım ama
Ally has been slain. An enemy has been slain.
o onu alır. Ben de bunu alayım.
Double kill.
Çok iyi.
Killing spree.
Aa, bekleme süresi ayakkabısı aldım.
Enemy has been slain.
Çok iyi. Çok çok çok. Toplan hemen buraya toplan. Toplanmayacağım mı? Sen toplanır mısın? Tek başıma kesemem. Ya toplan şuraya. Allah belanı vermesin. Şunu bırak. Şunu toplan. Şunu şunu şunu. Heh. Tanklar mısın kankam ya? Lütfen tankla da. Heh. Yemin ediyorum var ya, keşfettim keşfettim. Her şeyi keşfettim, çözdüm.
An ally has slain the turtle.
Üzdü. Khufra nasıl geliyor? Kaçın. Orman isteğim çok az. İki tane orman eşyası çıkmam. Sanki Khufra yine de atlayacak gibi.
Shut down.
Ya bak bunu deyip ölmek, ya bilip <laughs> bile bile ölüme yürümek gibi bir şey benim yaptığım ya. Ya sanki böyle kulaklığı da düşürdük değil mi?
Enemy has been slain.
Bazen bile bile ölüyorum ya böyle hani ya <laughs> insan gele tamam müneccim değilim, yemedim de geleceği de görmüyorum ama belli o adamın oraya geleceği. Git işte daha.
An ally has been slain.
Bir kere daha sekse neyse gideyim oradan kilimi alayım. Seni geliyor. Seni bulacağım Kufra, geliyorum oğlum. Kufra'yı kesin keseceğim. Ayar oldum onu. Ha. Gel buraya.
Enemy has
Ya bırak, o benim. Adam geldi. Kesat.
Your team destroyed a turret.
Ayıp lan sana keke.
Initiate retreat.
Geri çekil, bunu da alırsan kavga çıkar. Ha? Neyse farmım iyi durumda. Her şey güzel. Her şey güzel olacak. Şu an redine gitti. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yetişemedik. Kaçalım. Kaçalım. Kaç, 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 kaç. Kalabalık geliyorlar. Dostum kaçalım. Birdenbire hayatımın tümü oldun. Şarkı söyleme diyorsunuz da her videoda şarkı söyleyesim geliyor ya. Ama benim de sesim güzel, söyleyeyim ya. Bana güzel geliyor en azından.
Turtle resurrecting soon.
Güzel, orada bir kill var gibi bakayım. Evet evet garanti var. Bruno'ya şöyle kayıyorsun. Ultiliyorsun. Ultileyemiyorum. What?
Our turret has been destroyed.
Olayı gördünüz mü? Gerçekten gördünüz mü yani?
You have slain an enemy.
<laughs> Saçmalığın daniskası lan bu. Ona ulti atam. Ya tamam, kahraman kitlemeyi açmadığım için belki de öldüm.
Your team destroyed a turret. You have been slain.
Neye öldüm? Buradaki kulenin hasarı arkamdan geldi. Oradaki kule mi vurdu? V T F? What? Brom? Why? Nasıl öldüm orada? Kuleye bak. Yüzde kırk dört, kırk iki desen seksen, seksen dördünü kule vurmuş herhalde.
An ally has slain the turtle.
doksanını. Neredeyse. Vay ben öleyim. Abi çok saçma olay değil miydi o da? Bruno'ya ulti atmadı. Hep geri yürüdü. Tamam, kahraman kitleme açmadığım için atmadı belki ama yine de çok saçma. Yine de çok saçma yani. Bana vurma lan. Bruno seni öperim bak. Beni sinirlendirme. Seni bulacağım Bruno. Onu almak istemiyorum. O sonradan bana kaçarken lazım oluyor.
Shut down.
Yok be kardeşim.
An ally has been slain. You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. Down.
Cloud gelecek inşallah. Dur bakayım. Khufra beni kesecek mi harbiden ya?
You have slain an enemy. Enemy killing.
Ya Cloud gerçekten mi ya? Cloud. Gerçekten mi? Leşsin ya. Gerçekten. Oyunda yok adam. Ya he. <laughs> Tamam.
Lord resurrecting soon.
Sadece düz duruşuna bile adam skillini dönüp ona atacaktı. Dönüp ikisini de keserdim. Ultim dönmüştü çünkü. Ya sadece bu ya. Bu kadar bilgisiz, bu kadar. Ya sen de bir yürü git ya. Al yakamı.
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret. Our turret is under attack. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Our turret has been destroyed.
Şu yani ya yapmamız gereken Cloud'dan daha çok farmımın olması, A D C ve hiçbir fight'a gelmeyip alt lane'de o kadar orman dönüp bilmem ne yapıp farm yapamamak. Zaten az önce yaptığı hareket. Allah affetsin ya.
An ally has slain Lord.
Sinirlenmek yok, sinirlenmek yok. Ya orada ya ölmeseydim çok iyiydi ya. Dönüp ikisini de kesebilirdim. Cooldown yüzünden sırf. Grock'cum ne yapıyorsun?
Evet, sonra kanka. Sapık mısınız ya? Alayı garip, yemin ediyorum. Allah hareketlere.
Shut down. Your team destroyed a turret.
Hayır lan sen laf gelirken de buff için ölmeye de değer mi be kardeşim? Ah be kardeşim. Hatayı bu kadar basit yapmayın ya. Yani Lord geliyor orada. Lord tutacağınız.
You destroyed a turret.
Kulede inatla bana vuruyor.
Your team destroyed a turret.
Esmer güzel pick oldu ya. Bu sefer full hasar gittim ama zaten oyun neredeyse bitiyor.
Your team destroyed a turret.
Yani oyun bitti.
Double kill. Wiped out.
Açayım. Evet, bitti.
Your team destroyed a turret.
Güzel oyundu, yapacak bir şey yok. Bir hareketi orada var ya, adam hiçbir şey yapmadı. Gördü ve gitti ya. Ben ben olsam var ya, bir tane düz vuruşuna bile bak bak sadece düz vuruş atıp arkaya gölgesini bırakıp, yani ona da gölge diyeyim artık. Gölgeye bırakıp adama bir tane düz vuruş atsa adam zaten red buff yüzünden slow yiyecek. O yediği slow sayesinde ben zaten kaçmış olacağım. Orada da kaçış mekaniğim çalışacak. Gölgem çalışacak ama yok yani. Allah affetsin yani. Güzel oyundu kardeşim. Oradan M V P kaçırdık ya. Orada ölmeseydim M V P alırdım. sekiz iki sekiz olurdum. Sonda da konuşacağıma gider fight'e giderdim. Hallederdim yani. Evet arkadaşlar, e, bu tarz videoların devam etmesi için en çok farm da bendeymiş. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve Dlive kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.